Herkes Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak diye konuşurken en uygun teknik direktör adayı. Herkese merhaba. Anormal Gündem'in yeni programında sizlerleyiz. Bir önceki programda Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak onu araştırmıştık. Daha doğrusu yapay zekaya sormuştuk. Biliyorsunuz Anormal Gündem'de biz gündeme farklı bakış açısıyla bakmaya çalışıyoruz. Herkes Fenerbahçe'nin teknik direktörü kim olacak diye konuşurken biz bunu yapay zekaya sormuştuk. Çünkü Fenerbahçe yönetiminde çıkan haberlere göre yapay zekaya sorarak teknik direktörünü seçiyordu ya da teknik direktörünü seçmeye çalışacaktı. Biz de bu mantıkla tekrar yapay zekaya sorduk. Neden? Çünkü biz bu çekimi pazar günü yapıyoruz. Biliyorsunuz dün, yani cumartesi günü Fenerbahçe'nin olağan mali genel kurulu vardı ve orada Başkan Ali Koç çok önemli açıklamalarda bulundu. O açıklamalardan bir tanesi de teknik direktörle alakalıydı. Teknik direktör herkesin beklentisinin aksine şöyle bir açıklama yaptı Ali Koç. Türk ve kulübü bilen bir teknik direktörle çalışacağız dedi. İsim vermedi ama hem Türk olan hem de kulübü bilen kim olabilir diye çeşitli yorumlar yapıldı. Biz de çeşitli yapay zeka uygulamalarına bunu sordu ve onlardan çıkan ortalama cevapları almaya çalıştık ve bunu <laughs> aslında biraz önce yaptık. Hızlı bir şekilde bu videoları size yetiştirebilmek için hemen buradan çıkan sonuçları sizlere okuyacağım. Tabii ki bu İngilizceden çeviri olduğu için bazı cümle düşüklükleri vesaire olabilir. Ben bunları elimden geldiğince burada düzeltmeye çalışacağım. Bu arada sizler de yoruma kendi adaylarınızı, düşündüğünüz kişileri yazarsanız ya da olmasını istediğiniz kişileri yazarsanız bunları da inceleyebiliriz. Ayrıyeten diğer kulüplerle alakalı Galatasaray, Beşiktaş ya da Trabzonspor ya da başka bir takımla alakalı öğrenmek istediğiniz, yapay zekaya sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz bunlarla da ilgili bir araştırma videosu hazırlayabiliriz. Çünkü yapay zekaya doğru bir şekilde soruları sormanız gerekiyor. Doğru soruları sormazsanız eğer o zaman uygun cevaplar alamıyorsunuz. Yapay zeka şöyle cevaplar veriyor. Diyor ki işte ben bir yapay zekayım, buna karar veremem. Kimin doğru teknik direktör olacağını karar veremem diyor. Ama biz bazı şeylerle, numaralarla yapay zekayı kandırmaya çalışıyoruz. Gerçek cevabı almaya çalışıyoruz ve alıyoruz. Evet, şimdi Ali Koç'un açıklamaları şu yöndeydi. Biraz önce dediğim gibi Fenerbahçe'nin başına önümüzdeki sene kulübü bilen Türk yerli teknik direktör gelecekti. Biz de yapay zekaya şöyle bir soru sorduk. Dedik ki Fenerbahçe için en uygun Türk teknik direktör kimdir dedik. Yapay zeka bize şöyle bir cevap verdi. Fenerbahçe için en uygun Türk teknik adam konusunda farklı görüşler olabilir. Çünkü teknik direktör tercihleri oyun tarzı Mevcut kadronun özelliklerine göre belirlenir. Bununla birlikte bazı Türk teknik direktörler Fenerbahçe için uygun olabilecek isimler arasında değerlendirilebilir. Şimdi burada camianın içinden gelmesi gerektiği bilgisini girmediğimiz için genel olarak Türkiye'de Fenerbahçe'ye uygun olabilecek teknik direktörleri ortaya çıkarttı ve bunlar bence hiçbiri olmaz ama sürpriz isimler de var için. Birinci sıraya Şenol Güneş'i koydu. Halen Beşiktaş'ın teknik direktörü olduğu için bunun olma olasılığı yok. Ayrıca Şenol Güneş'in Fenerbahçe camiası tarafından onaylanmayacağı da aşikar. Tabii ki bunu yapay zeka bu ölçülerde değerlendirmemiş. Euro iki bin yirmide şampiyonluğa ulaşmasını ve Beşiktaş'ta elde etmiş başarıları göz önünde bulundurduğunda Şenol Güneş'i birinci sıraya koyuyor yapay zekamız. İkinci sırada benim için sürpriz bir isim Erol Bulut ismini ön plana çıkarttı. Bu benim için de büyük bir sürpriz. Sizin için de sürprizdir eminim. Diyor ki geçmişte Alanyaspor'u başarılı bir şekilde çalıştıran ve Fenerbahçe'de teknik direktörlük deneyimi bulunan Erol Bulut genç ve yetenekli bir teknik adam olarak kabul edilmektedir. Oyundan yararlanma ve genç oyunculara şans vermeyi seven Bulut, Fenerbahçe'nin genç ve dinamik kadrosuyla uyum sağlayabilir. Üçüncü sırada Abdullah Avcı ismi var. Abdullah Avcı için ise başarılı bir şekilde Trabzonspor'u şampiyon yaparak dikkatleri üzerine çeken Abdullah Avcı takım disiplini ve organize savunma ile ilgili ön plana çıkıyor. Fenerbahçe'nin kadrosunu organize etmek ve defansif güvenlik sağlamak konusunda Avcı'nın deneyimi etkili olabilir demiş. Ben Abdullah Avcı konusunda da yapay zekanın doğru düşünmediğini düşünüyorum. Çünkü Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'un başındayken Fenerbahçe taraftarında olumsuz bir algıya sebep olmuştu. Çünkü yani Trabzonspor'a gitmeden önce Beşiktaş'tan sonra Fenerbahçe'ye gelmiş olsaydı belki kabul görebilirdi. Ama Trabzonspor'a gidip Trabzonspor'da biliyorsunuz orada bir pankart krizi yaşanmıştı veya işte şampiyonluklarla ilgili bazı demeçleri olduğu söylenmişti. Trabzonspor'a gittikten sonra Fenerbahçe teknik direktörü olarak Fenerbahçe taraftarlarınca kabul göreceğini ben düşünmüyorum. E, ama yapay zekamız bu üç ismi ön plana çıkarmış. Ama biz tabii Başkan Ali Koç'un açıklamalarından sonra soruyu şöyle genişlettik. Camia içinden birini, Fenerbahçe camiasını çok iyi bilen birini ön plana çıkarttığı için Ali Koç, biz de kim olabilir diye düşündük ve şu anda gündemde dolaşan isimler biliyorsunuz Volkan Demirel, Aykut Kocaman ve İsmail Kartal. Bu üç isim üzerinde yoğunlaştık. Dedik ki Volkan Demirel, Aykut Kocaman ve İsmail Kartal'ın teknik direktörlük performanslarını karşılaştırabilir misin? Yapay zekamız şöyle dedi. Elbette Volkan Demirel, Aykut Kocaman ve İsmail Kartal'ın teknik direktörlük performanslarını karşılaştırabilir. İşte bu üç teknik direktörün genel performansları hakkında bilgiler.
Benim hedefim her zaman inşallah ilerleyen bir günde Fenerbahçe teknik direktörü olmak. Bunun için de elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Volkan Demirel eski bir Türk milli futbolcu ve Fenerbahçe'nin eski kalecisi olarak biliniyor. Futbolculuk kariyerinin ardından Fenerbahçe'nin altyapı takımlarında görev alarak teknik direktörlük kariyerine adım attı. Ancak henüz çok yeni bir teknik direktör olduğu için büyük bir deneyime sahip değil. Dolayısıyla onun teknik direktörlük performansı hakkında kapsamlı bir değerlendirme yapmak zor diyor. Yani kibarcası Volkan Demirel'i bu üç isim arasında en geri planda tutuyor.
Aykut Kocaman. Aykut Kocaman Türk futbolunun en önemli isimlerinden biridir diyor. Fenerbahçe'de hem futbolcu olarak hem teknik direktör olarak büyük başarı elde etti. İlk olarak iki bin dokuz iki bin on yıllarında Fenerbahçe'nin teknik direktörlüğünü üstlenerek takımı Süper Lig şampiyonluğuna taşıdı. Aslında burada bir yanlış bilgi var. Benim bildiğim kadarıyla iki bin on iki bin on bir sezonuydu. Ayrıca iki bin on iki iki bin on üç yıllarında da Fenerbahçe'yi Türkiye Süper Ligi şampiyonu yaparak büyük bir başarı elde etti. Bu da iki bin on üç iki bin on dört olacaktı diye tahmin ediyorum. Bir bakmak lazım. Aykut Kocaman'ın disiplinli ve taktiksel bir yaklaşıma sahip olduğu biliniyor. İsmail Kartal. İsmail Kartal, Türk futbolunun önemli teknik direktörlerinden biridir. Çeşitli Türk kulüplerinde teknik direktörlük yapmış. iki bin on dört yılında Fenerbahçe'nin teknik direktörlüğünü üstlenen Kartal, Süper Lig'de takımını ikinciliğe taşıdı. Ancak performansı sezon sonunda yeterli bulunmayarak görevine son verildi. Daha sonra Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşadı. Yeterli bulunmayarak görevine son verildi. Sonraki yıllarda da çeşitli zamanlarda takımda görev aldı ancak büyük bir başarı elde edemedi. Sadece geçen sene ligin ikinci döneminde Fenerbahçe'nin başına geçti. Orada fena değildi, iyiydi performansı. Hatta ikinci dönem onun geldiği dönemde bir istatistik çıkartmaya kalktığımızda Fenerbahçe'nin sanırım onun döneminde Fenerbahçe'nin sezon lider bitirdiğini görüyorduk. Sonuç olarak Aykut Kocaman Fenerbahçe'de daha büyük başarı elde etmiş bir teknik direktördür. İsmail Kartal ise kısmen başarı elde etmiş ancak geçmişte bir performans gösterememiştir. Volkan Demirel'in ise teknik direktörlük konusunda hala yeterli bir tecrübesinin olmadığını söylüyor yapay zekamız. Sonuç olarak Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'de daha büyük başarılar elde ettiğini söylüyor yapay zekamız. İsmail Kartal ise kısmen başarı elde etmiştir diyor ancak geçmişte önemli bir performans gösterememiştir diyor. Volkan Demirel ise tecrübesiz olarak nitelendiriliyor yapay zekamıza göre.
Buraya elli bin kişi gelecek. Bu gelen elli bin kişi, işte benim takımım bu. İşte benim futbolcum bu. İşte biz bu futbolu görmek istiyoruz. İşte bizim takımımız böyle mücadele etmeli.
Şimdi diğer soru da şuydu. Dedim ki peki sence bu teknik direktörlerden hangisi Fenerbahçe'de daha başarılı olur? Bu sorunun kesin bir yanıtı yoktur dedi. Çünkü bir teknik direktörün başarısı birçok faktöre bağlıdır. Bunu genellikle söylüyor. Bunlar arasında takım kadrosu, kulüp yönetimiyle ilişkileri, maddi kaynaklar, oyuncu performansı ve diğer rakip takımların gücü gibi etkenler yer alır diyor. Bununla birlikte şu anki bilgiler ve deneyimler sonucunda bir değerlendirme yapılacaksa Aykut Kocaman Fenerbahçe'de daha önceki teknik direktörlük deneyiminde büyük bir başarı elde etti. Özellikle iki bin on ve on bir sezonunda, iki bin on üç ve on dört sezonlarında iki defa Fenerbahçe'yi şampiyon yapmasıyla bu diğer rakiplerinden daha ön planda olduğunu söylüyor. Ve Aykut Kocaman'ın tekrar Fenerbahçe'de başarılı olma potansiyeli daha yüksek olabilir. Ancak tabii ki teknik direktörlük seçimi çok sayıda faktöre bağlı olduğunu yineliyor. Biraz önce saydığım faktörlere bağlı olduğunu yineliyor. Dedim ki evet, Aykut Kocaman'ı diğer adaylardan daha ön plana çıkartınca ben de şöyle bir soru sordum. Acaba Fenerbahçe taraftarını Mutlu edebilir. Fenerbahçe taraftarı biliyorsunuz geçen sene genel olarak ben öyle düşünmesem de Jorge Jesus, yani bir önceki teknik direktörden çok memnun değildi. Aykut Kocaman'la Jorge Jesus arasında bir karşılaştırma yapmasını istedim ki Fenerbahçe taraftarı, yani Jorge Jesus'tan memnun olmayan Fenerbahçe taraftarı Aykut Kocaman'a o primi verecek. Peki Fenerbahçe için Jorge Jesus mu yoksa Aykut Kocaman mı daha uygun bir teknik direktördür dedim. O da Fenerbahçe için Jorge Jesus mu yoksa Aykut Kocaman mı daha uygun bir teknik direktördür sorusuna doğru bir cevap vermem zor diyor. Ancak iki teknik direktörün de farklı bir yapıya sahip olduğu, futbol yapısına sahip olduğunu söyleyebilirim diyor. Jorge Jesus Portekizli bir teknik direktördür. Kariyeri boyunca birçok başarıya imza atmıştır. Özellikle Portekiz'de Benfica'yı birçok başarıya ulaştırmıştır diyor. Ve takımıyla önemli kupalar kazanmıştır diyor. Taktiksel bilgi ve disiplinli oyun anlayışıyla ön plana çıkar. Ayrıca uluslararası arenada da önemli başarıları vardır diyor. Fenerbahçe için dışarıdan gelen bir teknik direktör olarak farklı bir bakış açısı ve uluslararası bir deneyim kazandırabilir diyor. Aykut Kocaman ise Fenerbahçe'nin eski teknik direktörlerinden biridir ve kulübü daha önce başarılı bir şekilde yönetmiştir. İç dinamiklere, başkanın dün işaret ettiği iç dinamiklere ve Fenerbahçe camiasına bir hakimiyeti var. Takımın içinde görev almış, genç oyunculara katkıda bulunmuştur. Taktiksel olarak disiplinli bir yaklaşıma sahiptir ve kulüple uyum sağlaması daha muhtemeldir diyor. İlginç. Ve hangi teknik direktör daha uygun olacağına, bu iki teknik direktör arasında hangisinin daha uygun olacağına tabii ki kulüp yönetimi karar verecektir diyor. Ben de ortaya çıkan dördüncü isim, yani Sergen Yalçın ismi üzerine yoğunlaştım. Bir de onu deneyeyim dedim. Sergen Yalçın'ı biraz plasaya almıştım diğer adaylara göre. Çünkü Sergen Yalçın Fenerbahçe camiasında daha çok Beşiktaş camiasına hakim olan bir isim. Ama tabii ki futbolla ilgilenen her Türk gibi Fenerbahçe camiasında biliyordur diye düşünüp ve basında da çıkan, gündemde de yer almasından dolayı Sergen Yalçın ismini de sordum. Ama Sergen Yalçın'ı yapay zekanın birinci sıraya koyduğu Aykut Kocaman'la kıyaslamak istedim. Ve dedim ki Sergen Yalçın mı yoksa Aykut Kocaman mı Fenerbahçe için daha uygun bir teknik direktör olur dedim. Yapay zekamız da dedi ki Sergen Yalçın ve Aykut Kocaman her ikisi de Türk futbolunun sahip olduğu önemli isimler ve teknik direktörlük konusunda iyi konumda. Hangi teknik direktörün Fenerbahçe için daha uygun olduğu konusunda tercih yapmak kişisel bir değerlendirmeye dayanmaktadır diyor. Ama her iki teknik direktörü de kıyaslayabilirim diyor. Sergen Yalçın hem futbolculuk kariyerinde hem de teknik direktörlük kariyerinde önemli iz bırakmış bir isimdir. Beşiktaş'ın eski futbolcusu olan Yalçın, Beşiktaş'ın başında da önemli başarılara imza atmıştır. Beşiktaş'ı Süper Lig şampiyonu yapmış, Süper Kupayı da almasını sağlamıştır diyor. Sergen Yalçın takımlarını ofansif bir oyun anlayışı benimsetmesiyle bilinir diyor. Genellikle oyuncularıyla yakın ilişkiler kurmayı sever Ofansif futbol konusunda Fenerbahçe taraftarını sanırım Aykut Kocaman'dan daha çok memnun edebilir Sergen Yalçın. Ama kulübün evladı terimi vardır ya bizde. Kulübün evladı olması ve kulübün içinden gelmesi dolayısıyla Aykut Kocaman biraz daha ön plan diye düşünüyorum ben. Aykut Kocaman ise Fenerbahçe'de daha önce teknik direktörlük yapmış ve başarılara ulaşmış bir isimdir. Aykut Kocaman'ın daha disiplinli ve taktik odaklı bir yaklaşımı vardır diyor. Oyuncuları üzerinde sıkı bir kontrole sahip olur ve takımı sıkı bir disiplin altında tutar diyor. Bu da Ali Koç'un dün gene yaptığı açıklama Samandıra'ya, yani Fenerbahçe'nin antrenman tesislerinin, Fenerbahçe'nin içine daha hakim olan, daha disiplinli bir teknik direktör istiyoruz söylemiyle aslında örtüşüyor. Ve şöyle devam ediyor. Önceki dönemde Fenerbahçe ile elde ettiği şampiyonluklar Aykut Kocaman'ın daha uygun bir teknik direktör olacağını göstermektir. Yani Fenerbahçe için daha uygun olacağını düşünüyor. Peki dedim, Sergen Yalçın ola ki Fenerbahçe'nin başına geçerse, tamam, Aykut Kocaman'ın başarılı olacağını düşündüğünü öğrendik. Ama Sergen Yalçın Fenerbahçe'nin başına geçerse başarılı olabilir mi diye sordum. Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe'nin teknik direktörü olup olamayacağına dair kesin bir cevap vermek zordur diyor. Burada gene kaçamak bir cevap veriyor ama ben zorluyorum. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak geçmişte başarılı bir sezon geçirmiştir diyor. Takımını Süper Lig şampiyonu yapmıştır diyor. Bu başarılar Yalçın'ın yapabileceğini ve başarılı bir teknik direktör olabileceğinin kanıtıdır diyor. Ancak Fenerbahçe gibi büyük bir kulüp büyük beklentiler ve büyük baskılarla birlikte gelir diyor. Çok doğru bir yorum. Takımın kadrosu, oyuncuların uyumu, kulüp politikaları ve takım kimyası gibi faktörler Sergen Yalçın'ı zorlayacaktır diyor. Sonuç olarak Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe'nin teknik direktörü olarak başarılı olması takım içi dinamikleri ve faktörlerle birlikte değerlendirilmesi gereken karmaşık bir odak diyor. Yani Sergen Yalçın'ın biraz riskli bir seçim olabileceğini söylüyor. Ben de biraz şöyle bir şeye girdim. Dedim ki peki sen Fenerbahçe başkanı olsan Sergen Yalçın, İsmail Kartal, Volkan Demirel ve Aykut Kocaman arası hangi teknik direktörle çalışmak isterdin Fenerbahçe? Ben bir yapay zeka modeliyim diyor ve gerçek bir kişi veya Fenerbahçe başkanı değilim diyor. Tamamen gerçek zamanlı kararları vermeye yetkim yok diyor. Ancak bir senaryo üzerinden bir düşünce yürütebilirim diyor. Ben de zorluyorum onu, o senaryoya sokmaya çalışıyorum ve senaryoya sokuyorum, Fenerbahçe'nin başkanı gibi düşünmesini sağlıyorum. Sergen Yalçın, İsmail Kartal, Volkan Demirel ve Aykut Kocaman arasında teknik direktör olarak seçim yapmak birçok faktörü dikkate almayı gerektiriyor. Seçim yaparken teknik direktörlerin geçmiş başarıları, deneyimleri, taktiksel yaklaşımlar ve yönetim becerileri gibi faktörler önemlidir diyor. Ayrıca kulüp politikalarına uyum sağlaması, oyuncularla iyi iletişim kurabilme ve takım kurabilme yetenekleri de göz önünde bulundurulmalıdır diyor. Hangi teknik direktörün Fenerbahçe için daha uygun olduğunu belirtmek için geniş bir analiz yapılması gerekmektedir diyor. Fakat elimizdeki verilere göre bence Fenerbahçe için en uygun teknik direktör adayı Aykut Kocaman'dır diyor. Şimdi <laughs> yapay zekamıza göre Aykut Kocaman şu anda bu konuşulan adaylar arasında en uygun isim. Siz de kendi yorumunuzu yorumlarda belirtebilirsiniz ve onları da araştırabiliriz. Ben her zaman dediğim gibi Jorge Jesus'un kalmasından yanaydım. Bununla da ilgili şöyle bir şey yaptım bu arada.
Bu konuşulan teknik direktörleri, yani Fenerbahçe'nin camia içinden olup Fenerbahçe'nin başına geçmesi konusunda güçlü adaylar olarak gösterilen teknik direktörlerin puan ortalamalarına baktım çalıştıkları sezonda. Aykut Kocaman iki bin on on bir sezonunda bir nokta doksan dokuz puan ortalamasıyla sezonu bitirmiş. iki bin on altı on yedi sezonunda ise iki nokta sıfır yedi puan ortalaması tutturmuş. İsmail Kartal iki bin on dört on beş sezonunda iki nokta on yedi puan ortalaması tutturmuş ki bu çok yüksek bir puan ortalaması. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda ise yarım sezonda, yani ligin ikinci yarısında bir nokta doksan beş puan ortalaması tutturmuş. Volkan Demirel'i bu şeye sokmak istemedim aslında ama gene de vereceğim rakamları. Bu bir haksızlık olur diye düşündüm. Çünkü Volkan Demirel Fenerbahçe gibi başa oynayan, şampiyonluk hedefleri olan bir takımın başında hiç bulunmadı. Doğal olarak da bu puan ortalaması tutturması diğer rakiplerine göre daha zor olacaktı diye düşündüğüm için onu bu kıyaslamanın dışında bırakmak istedim. Ama gene de puan ortalaması bence başarılı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Karagümrük gibi bir takımda bir yetmiş bir puan ortalamasıyla oynamış. Yani gayet başarılı bir ortalama tutturmuş durumda. Büyük bir takım, şampiyonluğa aday, şampiyonluğa giden bir takımda Volkan Demirel tabii ki bu puan ortalamasından çok daha yüksek bir puan ortalamasına ulaşması muhtemeldir diye düşünüyorum. Peki Jorge Jesus ne yapmış? Puan ortalaması geçen sene Fenerbahçe'de iki yirmi bir. Yani bu teknik direktörler arasında puan ortalaması en yüksek isim Jorge Jesus'muş ve e, maalesef ki bana göre, maalesef benim düşünceme göre, siz de yorumlarda belirtirsiniz düşüncelerinizi. Fenerbahçe yeni dönemde, yeni sezonda Jorge Jesus'la çalışmama kararı aldı ya da ortak karar aldılar. Özetle Fenerbahçe takımı için yapay zekaya göre en uygun teknik direktör Ali Koç'un da açıklamaları ışığında, kulüp yönetiminin de fikirleri ışığında, yani Türk teknik direktör olması ve camia içinden gelmesi fikrinden yola çıkarsa yapay zeka diyor ki Fenerbahçe için en uygun teknik direktör Aykut Kocaman'dır. Ancak yapay zekanın devreye sokmadığı şöyle bir durum da var. Aykut Kocaman'la Ali Koç arasında Ali Koç'un başkanlığa ilk geldiği dönem yaşanan bazı olumsuz gelişmeler ve Aykut Kocaman'ın Ali Koç'la asla çalışmam gibi bir söylemi olması. Bu tabii ki insanların düşünceleri zaman içinde değişebilir. Aykut Kocaman da çok önemli bir, çok değerli bir Fenerbahçelidir. Fenerbahçeliliğiyle bilinen biridir. İhtiyaç olması dahilinde eski defterleri kapatıp yeniden Fenerbahçe'nin başına geleceğini ben düşünüyorum.
Aykut Kocaman tekrar ne zaman Fenerbahçe teknik direktörü olacak?
Bana bağlı bir şey değil. Benim kararım değil. Yani bu benim bilebileceğim bir şey değil. Ben ancak benimle ilgili böyle bir karar verildiği zaman durum değerlendirmesi yaparak bir cevap verebilirim. Bu dolayısıyla bu benim karar verebileceğim bir e, durum değil Emek, e, tahmin edersin ki. Her zaman ama her zaman sıkıntı ve benim yapabileceğim bir şey varsa Hiç bu konuda şey yapmadım. Hiç düşünmem. Bana kattıklarının bu kulübün farkında olan bir insan olarak bu konuda hiçbir şeyim yok. Hiç düşünmeden giderim.
Yapay zekamızın değerlendirmeye sokmadığı bu noktada da bu olasılığın düşük olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.